Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle insanların ilim öğrenmesini, ilim talep etmesini ister. İlimle beraber mühim olan o ilimin faydası olması için yanında edep olması lazım ki o vakit faydası olur. Edep, edep olmadan ilim hiçbir faydası olmayan bir şey olur. Faydadan çok daha zarar da olabilir. Bu çünkü yaratıklar içinde en alim kişi Allah Azze ve Celle İblis'ti. Her şeyi bilirdi. İbadette en çok ibadet yapan hiçbir yer kalmamış ki onun ibadet edip secde etmediği yerler kalmamış. Ama e, edep olmadığı için şeyden kovuldu. O bütün rütbeleri, bütün e, o yüksek makamlardan kovuldu. Sevilenden lanetlenmiş olarak bir e, biri olarak kovuldu. Yoksa o her ilimleri, bütün ilimleri bilir. Bilmediği ilim yok ama edebi yok. Edep olmayınca o bütün ilimler, bütün bildikleri şeyler, ibadetleri fayda vermedi. Fayda verecek olan şey edeptir. Onun için tarikatlar insanlara, Müslümanlara edebi öğretsin diye varlar. Onlar Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yolunu gösterip onun yaptığı, gösterdiği, öğrettiği edepleri öğrenmek içindir. Yoksa tarikat başka şey için değil. Tarikat Olmayınca edep olmuyor. Şimdiki görüyoruz her tarafta her türlü şeyler var. Din öğretiyorlar. Üniversitelerde, okullarda, şurada burada. Edep, çoğunda edep yok. Nasıl edep yok? Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetini gözetmiyorlar. Hem e, sahabelerin, Ehl-i Beyt'in, ondan sonra tabi'in, teba tabi'in, onlara da fazla e, hürmet göstermedikleri için e, edep olmuyor o vakit. Kendilerinin birkaç tane çıkanlara sakın kimseye hürmet etmeyin diyorlar. Ama bidat ehli, Peygamber Efendimiz'in sünnetini tutmayan e, insanlara hürmet ediyorlar. Onlar baş tacı oluyor. Ötekiler esas hürmet edilecek olan, edep gösterilecek olan onlara e, e, hiçbir e, edep göstermiyor, hiçbir hürmet göstermiyorlar. Bir şey yapacaksan e, olmaz diyorlar. Bu olmaz. Olmaz olunca sen de olmazsın, sen de hiçbir kıymetin kalmaz. Kıym- e, insanın kıymeti, kulun kıymeti Allah Azze ve Celle'nin huzurunda edebinden ne kadar edepliyse o kadar e, kıymetlidir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibe. Beni Allah e, edebi öğreten Allah'tır. En güzel edepte e, öğretti bana diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani onun için bu e, yolu onu seven, onu hürmet eden kazanır. İlmi olmasa da e, ilimden daha e, mühim olan edeptir. Edep olmayınca da hiçbir şeyin faydası yok. Boş boşuna e, yoruluyorsun. Bir şey e, nefsinden büyütmekten başka bir şeye yaramıyor. Allah muhafaza etsin inşallah. Allah bizi edepten uzak tutmasın inşallah.